Herkese iyi akşamlar. yirmi dakikada ben Fatma Karaağaç, Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan başlıklarını bir bilene sormaya devam ediyorum. Bu akşam konuğum gazeteci arkadaşım Murat Ağırel. Murat, hoş geldin yayınıma.
Merhaba, hoş bulduk.
Aslında bugün senin yine ilaçla ilgili, e, yaptığın o detaylı haberi, dosya haberi anlatmak, aktarmak isterdik, detaylarına iyice inmek isterdik ama Türkiye'nin iç siyaseti ve gündemi o kadar yoğun ki Murat, hani, e, pas geçemeyeceğimiz konular var.
<laughs>
O pas geçemeyeceğimiz konulardan birini de Özgür Özel bugün açıkladı. Aslında dün, e, emaresini verdi ve işaret fişeğini attı. Fakat bugün, e, biz bir Ebabil hareketini gördük, harekatını gördük. E, şimdi Ankara'da bir, e, kuş cenneti var. Pelikandır, Ebabil'dir, daha sonra başka bir kuş çıkar mı bilmiyorum ama şimdi ne var?
Jelibon da var. Jelibon.
Jelibon, ha, rezerv. <chuckles> Haribo. E, Haribo ekibine bir şey diyemiyorum elbette ama şimdi bu Ebabil'le ilgili yaptığı tüm açıklamaları sen de gördün. Ee, özellikle, e, Telegram'da örgütlenmeleri ve sekiz bin kişilik bir ordunun olması, hemen bir yalanlama geldi. E, Şen'in aslında müşavir değil bir basın danışmanı olduğu, ciddi yine rakamların, e, bu ekibe ve organizasyona verildiği iddia edildi ve belgeleriyle de aslında bir nebze ortaya konuldu. İlk önce sen daha öncesinde Ebabil Hareketi ile ilgili bir duyum almış mıydın, biliyor muydun ve bunların aslında organize bir iş şeklinde kişilerin itibarına suikast, e, düzenlemek amaçlı kurulduğundan haberin var mıydı? Buradan başlayalım.
Tabii ki bu e, toplumun artık bildiği, gördüğü ama devletin kurumlarının hiçbir şey yapmadığı bir gerçek. E, Ebabil Hareketi e, bazı sosyal medya e, ne diyorlar ona? Sosyal medya programlarında örgütlenen ve toplumu gerçekle buluşturmaya çalışan ya da toplumda öne çıkan konularda e, organize olarak itibar suikastı yapmak üzere kurulmuş, gündemi organ, organize etmeye, e, gündemi belirlemeye yönelik kurulmuş bir e, sosyal medyadaki e, insanlar topluluğu diyelim.
Evet.
Tabii ki bunun bir de finansmanı var.
Hı hı.
Finansmanı kendi ceplerinden yaptığı zaman benim için sıkıntı yok. E, böyle bir örgütlenmeye gidebilirler. Her türlü şey yapabilirler. Lakin bunların örgütlenmesi de devlet içinden yapılıyor. E, ve devlet devlet eli kanalıyla yapılıyor.
Evet.
Kamu kurumlarındaki ihaleler bu kişilere, öğreniyoruz ki Özgür Özel'in anlattıklarında, bu kişilere e, ihale verme suretiyle e, bir gelir elde ettiriliyor ve bu elde ettikleri gelirle besledikleri troll denilen sahte kullanıcı hesaplara sahip kişiler tarafından da kişilere suikast yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi daha önce bununla ilgili aslında hafızamızı tazelemek gerekiyor.
Hı hı.
Hatırlar mısın? Sedat Peker'in basın danışmanı diye lanse edilen Emre Olur yine benim YouTube kanalımda canlı yayında itiraflarda bulunmuştu. Biz E, Ankara Emniyeti içerisinde siber suçlarda bulunan bir kişinin emirleriyle, direktifleriyle Beyaz T V ekranlarından e, bu tür e, itibar suikastlerini yapıyoruz demişti.
Evet. Hı hı.
Şimdi aynı zamanda bununla ilgili Gökçekler'in de var olan bir e, troll çetesinden bahsetmişti. Şimdi ise karşılaştığımız konuysa e, Özgür Özel'in açıkladığı e, hatta bakan müşaviri, sonrasında danışman, sonrasında ise sayfasının silindiği kişi daha öncesinde e, valilerle birlikte oturup kalkan, devletin bütün kurumlarında e, ihaleler alan ve iki üç tane şirket kurarak milyon dolarlar bahsediliyor. Böyle paralar kazanan bir ekip. Peki bunların yaptığı ne? Mesela e, gündemle ilgili hatırlarsanız yine e, kendisini troll diye nitelendirmeyeyim ama
Tekrar gelecek diye düşünüyorum ekrana. Evet. Murat, devam edebilirsin. Şu an seste bir sorun var galiba. Ben seni duyamıyorum ama. Ee, seyircilerim yazarsa bir yandan da eğer ses geliyorsa sadece bana gelmiyor da olabilir. E, sen bir konuşmaya devam et istersen. E, seyircilerden de rica edelim yazsınlar. Şu an ses geliyor mu Murat'ın? Bir küçük problemimiz var. Çıkıp tekrar girmen gerekecek maalesef. Aynı linkten tekrar gelebilirsin. E, ben de o sırada anlatayım. Şu an ekrana yansıttığım e, görselde e, özellikle Ekrem İmamoğlu'nun yaşadığı e, baskıyı görüyorsunuz. Onunla ilgili atılan bir tweet var. O tweet'in e, detayında mesela diyor ki İstanbul perişan hale getiren, milletin parasını kendi reklam şirketlerine peşkeş çeken bu rezilleri görselleriyle yolsuz Ekrem hashtag ile ifşa ediyoruz deniliyor. İşte o bağlamda da özellikle e, bu kişiler üzerinden biraz önce de Tele bire baktım. Tele bir'de de Murat, e, Merdan Yanardağ'ın e, hedef gösterildiği ve kendi ifadesiyle söyleyeyim e, ailesine kadar küfredildiği, işte Abdülhamid'e kadar e, yapılan eleştiriler üzerinden bir e, baskı uygulandığını ifade ettiler. Şimdi trollerin sadece e, bir şirket kurmasından bahsetmiyoruz. Kendisinin süreci de enteresan. Murat da bir yandan geldi, onu da hemen ekrana taşıyorum. Murat, duyuyor musun beni? Ses harika, sesin geliyor.
merhaba.
Açıyı da ayarlarsak. Şimdi ben bir yandan da ekrana Ekrem İmamoğlu ile ilgili yapılan çalışmayı taşıdım. E, kendi yolsuz Ekrem diye e, hashtag'i paylaşıyorlar. Bunlar aynı zamanda Telegram içerisindeki örgütlenme. E, sekiz bin kişinin ayrı bir örgütlenmesi var. yirmi beş kişi dar kadro var. O dar kadronun yazışmalarını da özel paylaşmıştı.
Sen
Dar kadro bu yön, bu şeyi yönetiyor. E, bu hareketi yönetiyor.
Evet. Evet.
Onlar arasında karar verdikten sonra ise geniş kadroya gönderiyorlar ve geniş kadroda bunun üzerinde o diğer sekiz bin troll ağına e, bunu yayıyor ve gündem yapıyorlar bunu. Ve düşünsene Fatma, bir insan hakkında inanılmaz derecede e, ze-, itibar zedeleyici ya da yalan yanlış her şeyi paylaşıyorlar.
Hı.
Hatırlar mısın daha önce e, bir kendisine siyasi uzmanım diyen bir kişi e, bir itirafta bulunmuştu. Demişti ki biz daha önce cezaevinden çıkan bir kişi hakkında öyle bir e, örgütlenme yaptık ki o kişi sonunda savcıyla mecburiyetten geri tutuklanmak zorunda kaldı demişti. Hatırlıyor musun?
Evet. Hatta o kişilerden biri çok büyük isyanda bulunmuştu ekranda da. Eee, ciddi konuda da bir tartışma.
Evet. Atilla Taş'tı biri.
Evet, Atilla Taş'tı. Eee, kişileri hedef göstererek yapıyorlardı. Şimdi bir yandan da Bülent Turan demiş ki Murat, eee, tırt, dağ fare doğurdu diyor ama bu hareketi eğer, eee, Millet İttifakı ya da diğer, eee, ittifaklardan biri yapmış olsaydı dezenformasyon yasasını tam olarak bunun için çıkarmışlardı ve şu an bunu kullanabilecekler.
Evet.
Mesela bu ekibe bunu uyarlayabilecekler mi, işletir hale getirecekler mi kanunu sence?
Tabii ki hayır. Tabii ki hayır. Böyle bir şey söz konusu dahi olmayacak. Ya düşünebiliyor musun? Ee, sahte ilaç e, ortaya çıkıyor. Kanser ilacı diye ağrı kesici ilaç vermişler. Müfettiş çalışmasını yapmış. Sağlık Bakanlığı gerekli e, üzerine düşen vazifeyi yapmış. S G K yetkilileri ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı bas, e, savcılığa intikal eden dosyayı ne yaptılar, takip etmediler ve ne oldu biliyor musun? Yargılanan kimse yok şu anda.
Evet.
Sahte ilaç olayı var. Yargılanan kimse yok.
Sadece Sağlık Bakanlığı'ndan bir açıklama var o konuda da.
Tabii Sağlık Bakanlığı doğruluyor, işte S G K doğruluyor ama yargı devam ediyor diyor. Şimdi böylesi bir ortamda sen bu tür troll ağının olduğu kişilerin e, yargılanabileceğini düşünüyor musun? Mesela Özgür Özel'in açıkladığı resmi ihalelerde alınan rakamlar milyon dolarlarca.
Evet.
Peki bütün devlet kurumlarının,
Eski parayla iki katrilyon para gelmiş. Yani o toplama baktığımızda eski parayla iki katrilyon, eee, bir rakamdan bahsediyoruz. Bir detay daha vereyim Murat. Eee, bugün Yavuz Oğan'ın programına katıldı. Gelecek Partisi'nin kurmaylarından biri, eee, ve şunu söyledi. Eee, tevellüdünü çok, eee, erkenden almış. Ar Ge'deydi aslında Süleyman Soylu en başta A K P ile işe başladığında, birlikte iş götürdüklerinde. İşte o başlangıç Ar-Ge'de olduğundan dolayı iş oradan itibaren başlıyor dedi. Eee, bu vurguyu yaptı.
evet,
iki bin ondan daha
ya bu bunlar üstüne gidilmesi gerekiyor Fatma. Mesela ilerleyen zamanda ne çıkacak biliyor musunuz? Ankara Büyükşehir Belediye, Ankara Büyükşehir sınırları içerisinde bulunan ilçe belediyeler Hangi eski siyasetçinin troll ordusunu besliyor? Nerelerden besleniyorlar? Ortaya çıkması gerekiyor. Hangi A K P'li ilçe belediye başkanının nasıl troll ordusu var ve ne kadar para alıyor? Ortaya çıkması lazım. Hangi adlarla, hangi ihale yöntemiyle nasıl paralar aktarılıyor? Hepsi ortaya çıkacak bunların.
Hı hı.
Bunların çıkmayacağını düşünüyorlar ama çıkacak. Ee, mesela bunlarla ilgili ben yaklaşık iki yıldır dosya topluyorum. İki yıldır. Kişi kişi, hangi sahte hesaplar, hangi I P numaraları, kimler tarafından besleniyor? Bu bizim kendi arşivimiz tabii ki. Bunlarla ilgili e, çünkü ben de daha önce bu tür, bu tür troll saldırılarına uğradım ki hala uğruyorum.
Evet.
Mesela bir paylaşım yaptığım zaman her paylaşımın altına MİT'in ifşasından dört yıl sekiz ay ceza alan Murat Ağırel'i H D P ve P K K'ların, H D P P K K'nın ve FETÖ'nün desteklediğini biliyor musunuz diye otomatik tweetler atarlar. E, bu kişilerin sayfalarına baktığınız zaman e, Gökçek ailesini göreceksiniz zaten. Aynı zamanda
Sen jelibon derken onlardan bahsediyordun aslında en başta.
tabii jeliboncular onlar.
Ama ben biraz kuşlar üzerinden gitmeyi daha doğru buldum çünkü bu
Kuşlar, kuşlar sayesinde de tutuklanmıştık biliyorsun. Pelikan sayesinde Yazgım Sarman kitabıyla ilgili tutuklanmıştım.
Evet, Ankara'ya Ankara'da
Şimdi buradaki Özgür Özel'in yaptığı açıklamaları e, basitleştirmeye çalışıyorlar. E, gayeleri de şu.
Evet.
E, Özgür Özel ve birçok milletvekili biz bu dosyaları iki kişiye daha verdik. İşte güvenceye aldık çünkü bununla ilgili başımıza bir şey gelebilir e, açıklamasından sonra hani bu kadar mı büyüktü filan diye e, hafife almaya çalışıyorlar. Bizim için bir kuruş bile çok büyük. Anlamadıkları o. Onlar için milyon dolarları e, haksız hukuksuz şekilde içselleştirmek, yağmalamak, hırsızlık yapmak onlar için gayet doğal şeyler haline geldi.
Hı hı.
Ama biz ne yazık ki alışmayacağız buna. Biz onu olağanlaştırmayacağız. Bir kuruşun da yüz milyon dolarında, bir milyar dolarında, yüz milyar dolarında bizim için bir e, farklılığı yok. Hırsızlık hırsızlıktır. Ve bunu yapan her kim olursa olsun, partisi ne olursa olsun, kişisi, kurumu ne olursa olsun hesap vermek zorunda. Burada ortaya saçılansa şu.
Şimdi
Bir bakan troll ordusunun...
Şimdi özür dilerim. Eee, şunu geçmeyelim, eee, özellikle bahsedilen konular, ııı, S M üç yüz altmış şirketi kuruluyor bu şirketlerden biri.
Evet.
N eee, NATEV diye bir şey var. Şimdi şu iki bin on yılında kurulmuş, Emin Şen'in ortaklarından birisi Mücteba Kılıç. Mücteba Kılıç okudu Emin Şen Süleyman olmasaydı bu şirket Yok.
Galiba yayın kesildi dostlar.
Yok, düşmedim, geri geldim. Buyur.
Fatma düştü galiba bu sefer.
Eee, görüntüyü verdim, eee, ekrana. Bu görüntüde, eee, şimdi Mücahit'in sorduğu şu: Mücteba Kılıç'ın üç yüz altmış, S M üç yüz altmışın içerisinde, eee, ortaklarından olduğu, işte, eee, şiiri okurken ağladığı vesaire var.
Süper.
Ama eğer diyor danışmanı olmasaydı Süleyman Soylu'nun, e, kendisi bu şirkete kayyum atanırdı diyor.
Aynen öyle.
Ne diyorsun?
Aynen öyle. Ve şu anda düşünsene, Normalinde e, iltisak kelimesinin mucidi ve şu dönemde en çok e, yaygarasını yapan kurum İçişleri Bakanlığı.
Aynen öyle.
E, İ B B'deki sözde iltisaklı kişiler diye e, bahsettikleri eğer kendileri için uygulanırsa şu, şu görüntüye bakar mısınız?
Hı hı.
FETÖ lideri, örgüt elebaşı,
Hı hı.
bahsedilen şirketin e, ortaklarından biri e, eğer başka bir zamanda olmuş olsaydı şu anda tutuklanıp cezaevine konurdu. Ama kendi lehlerine çalıştıkları için el üstünde tutuluyor ve e, bunlar koruma altına alınıyor. Bu çıkan e, ortaya çıkan gerçeklerin hepsinin hesabının sorulacağını tabii biliyorlar. Onun için zaten bu tür bağlantıların e, kayıtlarını silmeye çalışıyorlar ya da izlerini silmeye çalışıyorlar ya da bu hareketin içerisinde her kim varsa tespit edilmemesini istiyorlar. Bunların yapmaya çalıştığı yegane şey bu Fatma şu anda. Çünkü bu çıkan ortaya çıkan şey aslında her zaman dedi, her zaman açıkladığımız devletin kurumlarının içerisindeki çürüme var diyoruz ya. Bu çürümenin ete kemiğe bürünmüş halidir bu. Bu inanın inanın buzdağının üstündeki sadece küçük bir kum tanesi. Bunun altında daha çok şey var. Ve bunların hepsi tek tek çıkacak. İşte biz hep konuşmalarımızda devre sabık yaratılmalı dediğimiz zaman birçok kişi özellikle yine bu hareketin içerisinden gelip şu anda muhalif saflarında olan e, ve kendilerini muhalefet olarak nitelendiren insanlar ya, ya yok kardeşim öyle bir şey gereği yok, devri sabık yaratmaya gerek yok diyorlar ya. İşte tam da yaratmaya çalışılması gereken şey bu.
Evet. Şimdi devri sabık kısmına gelelim ama bir yandan da yaratılmazsa neye dönüşüyor? Mustafa Ş-, e, Şentop'un bir isyanı vardı. Herkes hatırlar mı bilmiyorum. Sen hatırlarsın yüzde yüz. E, bu troll ordusuna bir savaş açmıştı.
Evet.
İsim vermişti. Şimdi bu Özgür Özel'in yaptığı açıklamaların detayında da aslında bazı isimler verdi. A K P'li isimleri verdi. Ve mesela diyor şu isim A kişisinin tweetine dokunmuyorlar. Çünkü onu istemiyorlar diyor.
Evet.
İşte B kişisine yükleniyorlar. Ee, Soylu'nun yakınında Çataklı var. Çataklı'ya destek veriyorlar. Bir gün sonra gördüğü bir tweet'e eğer işaret gelmişse destek veriyorlar. Velhasıl kelam, kendi içerisinde de birbirleri için kullanılan bir platform, bir uygulama haline gelmiş bu, daha doğrusu sistem.
Kesinlikle.
Ee, bunun için ne diyeceksin?
Kesinlikle. Ya bu sistemi zaten kuranlar e, tutup da savundukları ideoloji ya da savundukları değerler için mücadele etmek için kurmamışlar ki Fatma. Kendi bireysel e, P R'ları için kurulmuş e, kurumlar bunlar. Ve bu kişiler sosyal medyayı da elde ettikleri devletin makamlarını da e, ve gücü de ne yazık ki e, Kendi menfi çıkarları için kullanıyorlar. Ya bir belediye başkanı düşünebiliyor musun ki e, troll ağı kurdurup onu e, devlet devletten aldığı e, bütçeyle besleyip e, milletin üzerine saldırtıyor.
Hı hı.
Bir insan kendisine çok yaşa, aslansın, kaplansın dedirtir mi ya? Böyle bir egonun, böyle bir kibrin, e, böyle bir e, ortamın içerisindeyiz. Bu kişiler,
Aşk olsun, Yeliz var.
değil mi? Bir de Yeliz, Yeliz'imiz var. O kendi kişi, tek kişilik troll ordusu.
<chuckles> Peki. <chuckles> Doğru.
O tek kişilik troll ordusu. Yani e, ben bazen o kişiyi izlerken eğleniyorum ya. Çünkü geçen bir açıklamasına denk geldim Fatma.
Hı hı.
E, eğer benim dedem matematiği bulmasaydı Trump var ya diyor, Trump gidip bakkaldan diyor bir tane şey alamazdı diyor.
Ya.
Yani Türkiye'nin geldiği ve hak ettiği yönetim, yönetim şekli bu olmaması gerek. Bu kişiler tarafından yönetilmememiz gerek. Ama toplum olarak biz örgütlü mücadeleyi geçiremediğimiz müddetçe bu tür insanların yönetimine ne yazık ki e, reva göstermek zorunda kalıyoruz. İşte göstermeyenler bizleriz. Bizler de terörist oluyoruz, isyankar oluyoruz, işte anarşist oluyoruz. Adımız, adım, milyonlarca adımız var bizim. E, kabul etmediğimiz zamansa, e, bu kişilere baş kaldırdığınız zamansa, itiraz ettiğiniz zamansa troll ordularının hedefi oluyorsunuz. Yani Fatma hakkında eğer işine gelmediği bir yayın yapıldığı zaman, ki bu yayından sonra da olabilir, Ebabil Hareketi denilen hareket Telegram'da birleşip arkadaşlar hurra yeni hedefimiz bizim Fatma Karaağaç, seninle ilgili akla hayale gelmeyecek, sadece karalamak ve itibar suikastı yapabilmek adına milyonlarca tweet atacaklar. Ve bu attığı tweetlerle de insanların zihinlerini bulandırmaya çalışacaklar.
Şimdi bir söyleyeyim sana. Bugün ne yaşadık? Eee, ben, eee, tweet dizisi yani flood yapıp, eee, Özgür Özel'in açıklamalarını yayınladım. Sonra Oda T V'ye Em-, eee, Emre Şen açıklama yapmış. Onun açıklamasını da alıntılayarak Oda T V'nin tabii, eee, ga-, haberi olduğu için Oda T V'yi de etiketleyerek paylaştım. O anda, eee, Şen'in açıklamasını paylaştığım için tabii akışa düşüyor, etkileşime düşüyor. O sırada ebabil kuşlarından biri istemsiz olarak benim tweet'i retweet etti. Birkaç saat sonra da geri çekti.
<laughs>
Eee, sanırım profilime bakıp, eee, benim kim olduğumu anladı ya da hangi cephede ya da hani bu muhalif ya diye söylüyorlar ya bize, aslında gereği olan kamu ha-, yararı güden bir hareket yapıyoruz.
Doğrunun peşindeyiz biz. Gerçeğin peşindeyiz.
Evet, bunun peşindeyiz. Ben Özgür Özel'in açıklamasını yayınlıyorsam, e, Şen'in de verdiği mecra ne olursa olsun alıp açıklamasını kendi sayfamda paylaşıyorum. Demek ki burada, e, doğru bir şey yapılmış ama girip R T'yi geri aldığımda bir, bir küçük girdim içlerine çıktım aynı hızda. <chuckles>
<laughs>
Bunun dışında, em, ya elbette bu konu çok uzun uzadıya konuşulur ama senin de, e, dahil olacağın bir konu var.
E, haberin içerisinde olduğun için. Ekrem İmamoğlu'na yeni bir dava açıldı. E, Beylikdüzü üzerinden sekiz yıl öncesinde bir ihale üzerinden tekrar yine aynı müfettişi gördüğümüzü söyledi dün Ekrem İmamoğlu payla-, e, paylaştığı tweet dizisinde. Senin de ifade vereceğin, daha doğrusu haberle ilgili, e, var olacaksın bu işin içerisinde. E, nedir kapsamı tam olarak, onu biz bir açıklayabilir misin? Hı hı.
Vallahi şöyle, ben de işin açıkçasını söylemek gerekirse tam içeriğini bilmiyorum. Çünkü o kadar çok yoğun dosya okuyorum ki Fatma.
Hı hı.
E, kafamı kaldıramıyorum. Evde e, bugün benim davam varmış. E, avukat aradı beni. Hadi geçmiş olsun dedi. Ne oldu dedim.
Evet.
Bugün davan var dedi. Onu kaçırmışım mesela. Gazeteye gittim. E, şu haberi gördün mü diyorlar. Ya o kadar çok işin içine girdim ki dedim. Artık inan kafamı kaldıramıyorum dedim. Ama şöyle.
Orada bir hatırlatma yapayım.
Ekrem
Eee, Ekrem İmamoğlu'nun avukatının yaptığı Barış Terkoğlu'yla, eee, Murat Ağırel'in de gelip de açıklama yapacağı.
biliyorum biliyorum. O biliyorum. O, o da şu. Bu süreç içerisinde e, biliyorsunuz ki e, Ekrem İmamoğlu hakaret davasına bakan aslında ilk hakim görev yeri değiştirildi.
Hı hı.
E, ben bunu ilk yirmi üç Haziran tarihinde e, Şule Aydın'la Halk T V'deki e, gündüz kuşağında yapmış olduğumuz yayında dile getirdim. Hatta Şule şok oldu. Çünkü e, tam yayın bitmek üzereydi. Son on dakikasında bunu söyledim ve e, ha, haberi nasıl gireceklerini, alt K J nasıl atacaklarını bir anda şaşırdılar. E, dedim kulis bilgisi olarak vereyim çünkü ben sabah adliyeye gittim. Ve adliyeye gittiğimde adliye koridorları yankı yapar.
Hı hı.
E, yankılardan da siz e, bazı şeyleri alırsınız, duyarsınız, araştırırsınız. Bununla ilgili Sayın Hakim'in e, meslektaşlarıyla yaptığı konuşmayı öğrendim. E, bunu birkaç yere sordum ve doğrulattım. O da şu. Kendisinden iddiaya göre kendisinden e, Ekrem İmamoğlu davasında ceza vermesini istiyorlar. O da bunu kabul etmiyor. E, kendisine müdahale edilmesini kabul etmiyor. Bu sebepten dolayı e, kendisinin Samsun'a sürüldüğünü söylemiştim. E, davanın içerisine ekleme nedenim, ekleniş nedenim de bu benim.
Hı hı.
Çünkü e, yirmi üç Haziran'da ilk bunu dile getirdiğim, getirdikten sonra bir de e, sonra altı ay sonra Barış Terkoğlu'yla ben aynı gün farklı farklı yazılar yazdık ama aynı minvale çıkan yazılar yazmış olduk.
Evet.
Hatta sabah Barış'ın yazısında okuyunca bu kadar olmaz dedim Barış dedim. Vallahi ben de seninkini okudum dedi. E, tabii ki bu da gündeme düşmüş oldu. Dolayısıyla biz de bu davanın şahidi olarak yer aldık.
Evet.
E, orada da şahitlik yapacağız. Daha birçok e, olay gelişecek bununla ilgili. Bu konuların enine boyuna, ayrı, enine boyuna, enine boyuna ayrıntılandırılması ve e, delillendirilmesi lazım. Çünkü e, yargının siyasi bir e, silah olarak kullanıldığı bir yerde e, demokratik, laik hukuk devletinden bahsetmemiz söz konusu bile değil. Bu üçüncü dünya ülkelerinde dahi karşılaşamayacağınız e, yönetimleri sadece faşizm ve despotizm olan e, iktidarlı, iktidarlı, iktidarlardan ziyade e, baskıcı bir rejimin e, yönetiminde ancak bunlara denk gelirsiniz. Türkiye'de bunların adının esamesi bile okunmaması gerekiyor. Mücadele verilecek. Biz de bu mücadelenin içerisinde olup şahit, şahit olduğumuz her konuyu anlatacağız Fatma. Bu konu daha çok olacak. Dikkat ediyorsan Ekrem İmamoğlu'na dokuz yıl önce başlayan bir soruşturma yeni davaya dönüşüyor. Daha önce Ekrem İmamoğlu'nun tweetlerinde açıkladığı gibi Danıştay tarafından e, herhangi bir usulsüzlük görülmediği, e, görülmeyen dosyalar şimdi e, sanki yolsuzluk varmış gibi e, adlettiriliyor. Şimdi daha önce Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili ben iki kitap yazdım. İki kitabın içerisindeki yolsuzlukların toplamı milyar dolarlarca para. Ve bu davalar açıldığı zaman e, belediye başkanının doğrudan mesuliyeti yoktur diye kararlar veriliyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi bunlarla ilgili onlarca dava açtı.
Evet.
Davalarda takipsizlik verilirken veya beraat kararları verilirken yegane kanunun sığındığı madde bu oluyor. Diyor ki e, belediye başkanının ihaleye doğrudan teması yoktur. İhale komisyonu var ve bununla ilgili daire başkanlıkları var. Neticede belediye başkanı mesul olmaz diyor. Bununla ilgili yargı kararları dururken Ekrem İmamoğlu'na bu göz göre göre bunların açılması siyasi bir e, dava olduğunun da en tabii kanıtıdır.
Hı.
Dolayısıyla ben İmamoğlu'nun avukatlarının yerinde olsam e, Ankara'daki açılan bütün davalar neticesinde verilen kararları içtihat olarak sunarım ve yargının nasıl iki farklı karar verebileceğini ya da verme ihtimali olduğunu da gözler önüne sererim.
Hı hı. Şimdi bir de biliyorsun zaten kendin yazdın, e, hakimler üzerindeki baskıyı, sürgünleri, hani o iradeyi gösterebilecek de bir heyete denk geliyor olmak lazım herhalde. Ama bir yandan da şimdi açıkladığın şeyler Ekrem İmamoğlu üzerinden bir, e, siyasi yasak, e, çabası. Bunu bir kenara koyalım. E, Barışlar için hem Terkoğlu hem Pehlivan için yine siyasi yasak istemi var. Bu siyasi yasak istemi aslında elli üçüncü madde üzerinden, e, direkt karşımıza gelen bir durum. Bugün İlhan Cihaner'le sabah konuştuğumuzda bunu detaylıca açıkladı ama her ne olursa olsun burada bir siyasi yasak ve, e, hukukla siyasi mühendisliğin yapıldığı bir süreç içerisindeyiz. Ama dün mesela Ahmet Davutoğlu'nun yaptığı bir açıklamayı, bu arada Ebabil'in içerisinde de bunun üzerine gidilmesine dair bir çalışma yapılmış. Ee, özellikle mesela Cumhurbaşkanı'nın verdiği kararda yardımcılardan birinin dediği olmaz ise işte mecliste kriz çıkar minvalinde, tam böyle kelimesi kelimesine değil ama çerçevesi bu olan, e, açıklaması var. Şimdi otuzunda bir hükümet lansmanı yapılacak değil mi? Şimdi bu süreçte hele ki böyle yargının sopa olarak kullanıldığı, ardı ardına davaların geldiği, hem gazetecilerin hem siyasilerin fezlekelerinin konuşulduğu, hem İYİ Parti'nin hem C H P'nin. Bu açıklamayı ilk duyduğunda sen ne düşündün? Ee, Daha henüz bir seçim yok iken bu cümlenin gideceği yeri ve, eee, koparılacak infiali düşündüğünde acaba bir sorumsuzluk ya da bir vurdumduymazlık mı var dedin mi kendi kendine?
Ya dedim tabii, demez olur muyum? Bu ülkenin son yirmi yılında bunu da, daima tekrarlıyorum zaten.
Hı hı.
Ee, az önce şeyden bahsettin ya, hani siyasi yasak istendi T C, T C K elli üçe göre.
Hı hı.
Ee, ben geçen gün e, Salı günü Berat Albayrak'ın açmış olduğu bir davada yargılandım. İki yıl boyunca sürdü. Beraat ettim davada. Ee, orada da elli üç isteniyordu bana. Siyasi yasak isteniyordu. Ee, bu artık dediğin gibi siyasetin dizaynı haline geliyor ve e, siyaseti kimlerin yapması gerektiğine karar veren bir iktidar var.
Evet.
Ya da seçimle kazanamadığı yerlere e, yargıyı bir araçsal olarak kullanıp, araç olarak kullanıp e, seçim yoluyla elde edemediğini yargı yoluyla elde etmeye çalışan, e, ne yazık ki bunu da artık legalmiş gibi göstermeye çalışan bir iktidar var. E, bunlarla ilgili yaşadığımız ve yaşatılan süreç içerisinde ki bunun en koyusunu yaşıyoruz artık. E, ülkenin gelmiş olduğu noktada e, öyle şeyler yaşıyoruz ki ya Fatma, bir insan hayatı boyunca doksan beş litre gözyaşı dökebilir. doksan beş litre. Emin ol, bu söz Türkiye'dekiler için söylenmemiş. Çünkü Türkiye'dekiler bu gözyaşını bir ömür boyu tüketeceği doksan beş litre gözyaşını bir yılda tüketiyor. İnsanların emeklerini çalıyorlar. İnsanların hayallerini çalıyorlar. İnsanların devletine ve milletine olan bağlılığını çalıyorlar. İnsanları biz yapan, vatan yapan, millet yapan duyguların dibine dinamit koyup onların bu topraklara bağlılığını yok etmeye çalışıyorlar. Cumhuriyete duydukları düşmanlığı e, farklı noktalardan açıkça söyleyemiyorlar ama yaptıkları küçük küçük dokunuşlarla var olan ve Cumhuriyeti taşıyan kolonları yıpratmaya, yıkmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla da az önce sorduğun soru var ya, gerçekten bunların hakkında ne düşünüyorsun diye.
Hı hı.
O kadar çok şey düşünüyorum ki senin yayının olmasa ben ağzımdan geçen her şeyi söylerim. İnan yutkunarak bunları e, dile getiriyorum. Çünkü bu söylediğimiz e, nezaket cümle, nezaketli
Tekrar gelecek diye düşünüyorum Murat. Evet. Yine sesin gitti. Maalesef. Ekran, sen telefondan bağlanıyorsun ya, o tek şeyin küçük bir temasta tekrar gi-, gidiyor ve döndüğünde sesin kapanmış oluyor. İstersen tekrar gir çık ve son böyle bir küçük konuşma yapalım ve ardından da yayını kapatalım. Şimdi Uzunca bir süredir Altılı Masa'nın dinamiklerinin e, ve liderlerinin yanında da kurmaylarının açıklamalarını dinliyoruz. O açıklamaları dinlerken de bazen kendimiz e, down olabiliyoruz, düşebiliyoruz. Çünkü henüz seçim yokken mesela mecliste bir kriz çıkar mı denildiği anda insanlar tereddüte uğruyor. Yahu neyi konuşuyorsunuz? Biz burada siyasi yasaklı hale geliyoruz. E, Murat, sesimi duyuyor musun? Ama senin sesin gelmiyor <laughs> maalesef. Ee, ama e, son sözlerini söylemiş oldun diye kabul ediyorum. Çünkü yirmi dakikayı da tamamladık. Ee, bir daha istersen gir çık. Aslında e, bir sorum daha vardı, önemli bir sorum ama e, bir sıkıntı var, anlayamadık. E, bugün yayında böyle bir kesinti oldu. Aslında evinde olmuş olsaydı internette çok daha rahat çözecektik ama dediğim gibi şimdi o altılı masadan çıkan her cümlenin bir önemi var. Çünkü domine olunmasını, tüm haksızlıklara ve hukuksuzluklara karşı e, yekten bir cevap verilmesini, bölünmemesini istiyorlar. E bunu da görmeyince gayri ihtiyari bir tepki oluşuyor. Geldi mi ses? Sanırım gelmedi. Duyuyor musun beni? Hmm. Peki, o zaman ben Murat'a teşekkür etmiş olayım. Zaten yirmi dakikayı tamamladık. Yayına katkılarından dolayı çok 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 teşekkür ederim Murat'cığım. Ee, sizler de geldiğiniz için çok teşekkür ederim. En nihayetinde son sözü de şöyle söylemiş olayım ben size. Ee, umarım Altılı Masa bir an evvel toparlar ve söyleminde söylem birliği oluşturabilirler. Eğer söylem birliği oluşturamazlarsa da ciddi bir handikapa uğrayacak gibi görünüyor. otuzundaki hükümet planıyla beraber en nihayetinde hükümetin nasıl işleyeceğini ve görevleri nasıl dağılacağını göreceğiz. Onun için biraz Altılı Masa'nın sabır, sabırlı olmasını ve davaların olduğu bu süreçte biraz daha e, toplumu ilgilendiren konulara yekpare sarılmaları gerektiğini düşünüyoruz. Murat'a katkılarından dolayı çok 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 tekrar teşekkür etmiş olayım. Sizden gelen katkıları da gördüm. Çok teşekkür ederim her güzel mesaj için. Yayını paylaşmanız, beğenmeniz, abone olmanız ve bildirimleri açmanız çok önemli. Daha iyi bir yayıncılık faaliyeti gerçekleştirdiğimiz bir günde Murat'ı yine koşullar iyi olduğunda ağırlayacağım. Şimdilik iyi akşamlar. Bu arada yarın sabah gün başlıyor da karşınızda oluyorum her sabah. Bunu da unutmayın. Sabah sekiz buçukta görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.